Luna ve parlayan tohum. Luna her gece gökyüzüne bakıp yıldızları saymayı seven meraklı bir kızdı. Bir gün bahçesinde küçük, parlak bir tohum buldu. Tohum sanki içinde minicik bir yıldız taşıyormuş gibi ışıldıyordu. Luna, büyükannesinin öğrettiği gibi onu özenle toprağa ekti ve her gün suladı. Bir sabah Luna bahçeye çıktığında gözlerine inanamadı. Tohumdan minicik bir filiz çıkmıştı ama bu sıradan bir bitki değildi. Yaprakları gümüş gibi parlıyor, gövdesi hafifçe titreşiyordu. Günler geçtikçe filiz büyüdü ve üzerine minik, ışıldayan meyveler verdi. Bir gece Luna meyvelerden birini hafifçe eline aldı. O anda meyve birden gökyüzüne doğru yükseldi ve bir yıldız gibi parlamaya başladı. Geriye kalan meyveler de birer birer havalanarak gökyüzüne süzüldü ve yeni yıldızlara dönüştü. Luna heyecanla büyükannesine koştu. Büyükannesi gülümseyerek "Senin sevgin ve sabrın sayesinde gökyüzüne yeni yıldızlar eklendi." dedi. O günden sonra Luna her gece yıldızlara bakarken onlardan bazılarının kendi bahçesinde büyüdüğünü bilerek gülümsedi ve böylece Luna'nın yıldız bahçesi her zaman parlamaya devam etti.